Merhaba arkadaşlar, ben DarkLends Gaming'den Yasin. Ee, bugün sizlerle Hunger Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neden e, uzun zamandır video gelmiyor onu bir ilk önce söyleyeyim. Uzun zamandır video gelmemesinin sebebi benim yeni seri yapma düşüncem. Ee, ben yeni seri olarak şey düşünüyordum. Ee, böyle hani bir şey duyuru değil de hmm, nasıl denir ona? Hani bir e, konuşma vlog gibi bir şey düşünüyordum. Engin işte ben dedim sonra Terraria oynayalım. O birazcık saçma olur. Terraria oynayalım dedik. Sonra hata mata aldık. Terraria'nın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Çok güzel. Zaten serisini çekeceğiz. Engin zaten neti çok kötü şu an. C- cidden çok kötü. Yani cidden öyle fasafisa bir şey değil. Ee, cidden çok kötü. Neden? Mesela e, şey açıyor. Skype'ını açıyor. Giriyoruz hangi M C S G. Tabi premiumuz. M C S G'ye giriyoruz. Ne oluyor? Ee, Engin aynen bak şu şekil. Yasin. Yasin. Ha buradayım. Sonra çığ Skype çöküyor. Yani Skype çökmedi. Engin'in neti gidiyor. Ben de tek başıma hani oyunu alamıyorum. Çok kazmayız tabi. Ya, Diamond kılıçken tahta baltalı herif ölmüş. Çünkü A F K'ydım. Neyse. Ee, işte çok kazmalık yaparak oyunu kaybediyoruz. Bir saniye, ben böyle bir Nether'a mı geldim? Cidden ben böyle bir Nether'a mı geldim? İn aşağı abicim ya. İn in in. İn in in. Böyle Nether olmaz. Ee, inelim bir şundan ya. Hiç uğraşamayacağım. Ne oldu arkadaşlar? Ee, görüyorsunuz ki Nether'ın üstü bedrock. Yani bedrock katman kayası. Hiç kırılmıyor. Hiçbir itemle. Ee, ha şuralarda olacağız. Sahi biz bir e, ne diyeyim şanssızlığımıza ya da Türkçesini söyleyeyim onu size. İmancısına, cünüplüğümüze böyle bir e, şeyin orada doğduk. E, bir saniye arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, bir talihsiz olay oldu. Neyse. E, şey yapalım. Nereye gideceğim? Şu kenar. Aa, bakın şunlar zombi pigman. Şimdi shader mod falan olmadığı için göstermiyorum. E, şu portalını hemen buraya da işaretleyelim. M miydi? Hı hı. Dur check. Hemen point. Evet. E, por portal mal gibi. Tamam. Back. Tamam. Ee, şuradan. Ya çok Skyblock oynadığım için hani böyle action'lara action'lara girmeye aslında hiç gerek yok. Neyse e, arkadaşlar şey işte Nether'da amaç ne? Nether'daki işte dediğim gibi fortress'lerde iki tane yaratık arayacağız. Birincisi e, dediğim gibi Wither Skeleton. Yok Skeleton pardon. Yok Wither Skeleton lan, Skeleton dünyada da var. Onların kafasını düşürmeye çalışacağız. Kafa ne? E, kelleleri. Zaten dünyada tüm yaratıklarınki düşüyor. Zombi ne bileyim. Zombi pigmanlarınki düşmüyor ama sadece dünyadaki bir Wither Skeleton.
Ee, gördüğünüz gibi bir gast. Cidden olamaz. Olamaz, olamaz, olmaz. Ee, Allah'tan şeyi açmıştık. Yani böyle bir dünyada doğarsanız nasıl olacağını anladınız arkadaşlar. Bu size bir ders olsun. Ee, şimdi ne yapacağım? Bir yatacağım. O portalı kaldırıp adam gibi bir yere yapacağım. Nasıl kaldıracağım? Bir kenarını ortasından bir bloğunu kırarsanız, hani o kenarları dört kenarından değil, bir bloğunu kırarsanız daha iyi bir blok. Zaten demiştim dünyada e, sekiz blok Nether'da bir bloğa değer demiştim. Nereye kururum portalı? E, portalı şöyle şu sağ sola doğru kurarım. Bakın portal nasıl kırılır? Portal nasıl bozulur pardon. Şimdi bakın bunu böyle vuramazsınız. Bu zaten bir sıvı gibi bir şey. Şu kenarından bakın, e, şimdi göstereceğim. Şunu bir kırılsın. Bir de e, yeni seri ne olacak? Ya Terraria, zaten Terraria düşünüyorum ben. Terraria olacak ya da şey olacak. Terraria ne? Ben Ali e, yok ben Engin Tufan yapacağız. Başka kimse var mı bilmiyorum. Ali Yunus Yunus bilmiyorum. E, ama şey kesin olacak. E, Engin ve Tufan. Çünkü onlar da şu an indirili. E, seri güzel olacağını düşünüyorum ama nasıl bir seri olacak? Videoda onu açıklamayacağım. Şimdi açıklayayım. E, serideki amaç şu olacak. E, ben videoda hiç böyle size seslenmeyeceğim şimdiki gibi. Hani ben biz kendi oyunumuzu kaydediyormuş gibi yapacağız. Hani gizli çekim gibi ama gizli çekim değil. Hani onlara diyeceğim işte kayıttayız, ona göre oynayın. Arada bir durduracağım gereksiz yerlerde. Neyse ben en iyisi şu e, videoyu durdurayım burada. Sonra bunun upload'u uzun sürüyor. Kaç saniye olmuş? dört dakika olmuş. Şu obsidyenleri kırıp öyle devam edeyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir şey unutmuşum. Eee nedir bunun adı? Texture pack'i açmayı unutmuşum. Böyle güzel bir texture pack'imiz de var bu arada. Ee, buradan çok dehşet bir şey yapmayı düşünüyordum. Yapacağım da zaten. Şimdi e, obsidyenleri kırdım. Ne yapacağım? bir, iki. Şunu geri kıracağız. Yapacak bir şey yok. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle olacak. dört, dört. Ee, şuradan yine. Hmm. Obsidian yetmeyecek işte. Ona göre ayarlamıştım zaten. Taş ısıtıp şu kenarları taş koyacağım. Bunda kırılması birazcık daha az belli oluyor. Ama kırılıyor işte, görüyorsunuz. Neyse. E, şeyin Texture Pack'in adını vereyim ben buradan size. Suartex Funware. Güzel bir texture pack. Böyle hani hoş H D bir şey veriyor. E, ortam veriyor. Böyle loş Minecraft'ın kendi ortamından daha güzel.
Ee, bir de şey var arkadaşlar. Videonun süreleri. Ben hiç bilmiyorum onu. Hani yeni seri düzenliyoruz dedik ya, onun için de zaten o süreleri hiç bilmemem. Normalde ben ee, iki günde bir bir tane video geliyordu. Hani bir gün video geliyordu, bir gün gelmiyordu. Ondan sonra tekrar geliyordu. Hep öyle yapmıştım. Ama arada bir hani e, bazı sorunlar girdi içeriye. Ne bileyim cenaze menaze falan. Şimdi onları hiç bahsetmek istemiyorum. E, Skype'ımı da verdim. Hiç ekleyen olmadı. Nasıl bir insansınız? Neyse. E, zaten herkes insandır değil mi? Böyle bir soru sormamalıydım. Bu aradan e, videolara öyle salak salak yorumlar yazanlar olmuş. Onları aldırmıyorum bile. Zaten cevabını ben, Engin, Tufan falan hepimiz veriyoruz. Tufan'ın şeyle yapıyor. Amcasının bunu hesabıyla yapıyor. Fake hesap. Ama bana abone değil o. Hani fake hesapla abone kalsınız falan filan diye. Hiç şey yapmayın. Ee, ben flint and steel'i nereye koymuştum? O chest zaten boş. Heh. Evimi bir yakmayalım da şimdi. Zaten geçen videolarda portalın heh, nasıl yapıldığını söylemiştim. Çakmak da elimizde kalsın. Ee, bu netherrack ne işimize yarayacak diyeceksiniz arkadaşlar. Onu neden kırdım? Onu bilerek kırdım. Yani hani yukarı çıkmak için, ama aslında ondan da toplayacaktım. Ee, netherrack'in sırrı şey arkadaşlar. Bir dakika, ben yine mi? Ghast var. Gel buraya canım. Eve geri gittik arkadaşlar. Böyle bir proluğumuz da var. O salaklığımıza geldi. Neyse. Ee, o onlar dünyaya gelemiyor ama şey yaparsanız, siz kendiniz çağırırsanız game modda dünyayı, o zaman gelirler. Şu an yüzde yüz ölmem zaten. Ee, buradan nasıl kaçacağımı hemen size göstereyim. Şöyle. Ghast'ın topu geliyor. Hayır. Beyler işte tuhaf bir şey. Ben hemen oraya geçince size videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, ee, bir şuradan yol yaptım. Okta yaptım. Ghast'ı hallettim. Bir tane dahası var. Onun için e, elbiselerimi de giyeyim. Burada çıkardım hani. Ghast'ı zar zor hallettim. E, bir şey daha fark ettim. Buraya gelme amaçlarımın e, çoğunu söylememişim. Birincisi kuartslar. Güzel bloklar yapılıyor. Hani şunu buradan çıkarken böyle koymuşuz. Nasıl bir insansam ben. Şunu alalım. Şöyle, şöyle, böyle işte bir türlü.
Hmm. Aa, orada. Bu zombi pigmanlara bakın. Şunlara sakın vurmayın. Bunların yanında da kuars kırınca vuruyorlar mı size? Ee, şuradan ben Fortress'ı arayacağım ben. Ve şu. Ah. Vur bakayım, vur vur vur. Beyler ben size vurmuyorum. Cidden ben size vurmuyorum. Geberin lan. Hani gazlar zararsız yaratıklar demiştim. İşte bak şu konuda bir tane bir tuttursam, hani vurma amaçların, vurma şeylerinden değil. Vurma güçlerinden demedim ben onu. Gaz nasıl zararsız? Gelsin bir buraya göstereyim. Bir, bir şey deneyeceğim ama yüzde doksan zaten bana vuracaklar. Bakalım kuars kırınca bana vuruyorlar mı? Hayır. İşte kuars kazacağız. Bunlar cidden güzel bloklar yapılıyor. Sanırsam mermer blokları mı? Öyle bir şey. Ve bayağı X P geliyor. Aa, vurma. Abicim bak ben sana vurmuyorum. Sen de bana vurma. Cidden. Ben hırsızlık da yapmıyorum. Geliyorum yüzüstü vuruyorum. Hmm. Kuarsları toplayın. İşinize bir türlü yarar. Hmm. Ben bir de fortress arıyorum. Hmm. Nasıl bulacaksam artık. Okların da çoğu boyu. İşte ok yaptım. Az önce zaten attım böyle hasta on on beş tane. Ok yaptım. Okları da topladım böyle. Şey, flint milint kazdım yarım saat. Bakın e, on levelken birazcık kazdım. Yani yirmi bir tane oldu. Hem de bir sürü levelim oldu. Netherrack'leri de aradan alacağım. Hmm, hani sönmeyen taşlar. Nasıl sönmeyen taşlar? Mesela bir bunun üzerinde göstereyim. Bakın. Bunun üzerinde ateş yedi yirmi dört yanar, sönmez. Ama bir tane e, taş koyup bunun üstüne bunun üstünde e, birazcık gözlem yapacağız. Hani böyle fen sınıflarında olur ya böyle deneyler. Ha, onun gibi bir deney yapacağız. Bakalım hangisi daha sönecek. Çünkü taş sönecek yüzde yüz. Yüzde iki yüz hatta. Ya da hani bu taş diye bilmiyorum ama taş sönüyor. Cidden sönüyor. Netherrack sizi hiçbir zaman... Bakın, e, bakın taş söndü. Ha. Taş söndü ama netherrack netherrack nedir abi? Netherrack e, her zaman yanıyor. Bundan sonraki bölümlerde ne olacak? İşte Nether'dan Fortress'ı bulunca Ee, Enderman'ler var. Hiç bizim karşımıza çıkmadı namussuzlar. Ee, onların şey yapacağız. Bir de arkadaşlar benim Minecraft'ım çakma şu an. Hani çakma hesapla giriyorum. Ama orijinalim de var. Orijinalle neden girmiyorum? Hani skinini beğenmedim ben onun açıkçası. Nasıl skinini beğenmedim? Ben bunu neden yapmadım? Ben skinini orijinal şeyden, sitesinden almadım. Ve bir gaz duruyor. Ben size vurmam kardeşler. Namussuz kaçıyor. Gel buraya, gel gel. Böyle okuna geri vurarak onu götürebilirsiniz. Ama bende ok var. Onun için şöyle mesela vura vura. Vura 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 vura. Gel buraya namussuz. Da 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 da. Böyle o gidecek zaten, bırakacak peşimizi elbet bir gün. Zaten öldürürüm ben onu elbet bir gün. İşte öyle gazlar sinir bozucular ama tek vuruşta ölüyorlar. Tek bir okunuza veya tek bir e, tahta kılıç vuruşunuza. Yani o kadar e, ezikler. Kardeşim seni ittiririm bak ben buradan aşağı. İttiririm oğlum lan seni lan. Adam ol lan. Neyse. E, zararsız dediklerim amacı şuydu. Tekte ölüyorlar. Hani cidden ben bir tane ok atsam orada değseydi ölecekti. Geberecekti gariban. Ama niye gebermedi? Çünkü okum tutmadı. Kazmayız. İşte Hunger Games'te bu yüzden kazanamıyoruz. Az önce biftek diyordu. Şimdi şey oldu. Cooked bot diyor. Stick, mutik, bread. Şu pigmanlara hiç sataşmayacağım ama sesleri çok komik. Cidden böyle habi habi şöyle nasıl dur habi habi böyle ses çıkarıyorlar. Şu an ama bende sesler bozuk. Ee, o yüzden yapamıyorum. Kaç abonem vardı benim ya? on üç. on üç. Aynen. Ee, zaten dört abone kaydetmişim, kaybetmişim. Onların e, üçünü kim olduğunu biliyorum. Cidden biliyorum. Birincisi e, bir tane gerizekalı var. Kanalımda şu an hatta. Arada bir görmüyorum yazıyor. E, işte şey Yamaç görünmez cahil mi ne kanalında adı? Zaten kendisi de bir cahil. E, işte o şu glowstone'ları toplayacağım bu arada. Ne işime böyle evimde bunlar olacak mesela, düşünün. Bir de şey yapıyoruz biz arkadaşlar. Ee, beş altı kişi toplandık. beş altı kişi toplanamadık. Çünkü henüz server kaldırmadı. Ee, server açtım ama hani öyle port server, mert server değil. Böyle kazma bir server. Ne şimdi neyimize yarayacak? Ee, biz arkadaşlarla şey oynayacağız. Oynamayacağız aslında. Ee, onuncu mu yedinci bölüm için mi ne? Ee, ev hazırlıyoruz. Nasıl bir ev? Hani öyle benim yaptığım gibi hani öyle bir ev değil. Game mode zaten.
Neyse beyler, bu kadar Nether, e, Nether macerası yeter. Kaç dakika olmuş video? Video on beş dakika olmuş. Bu videoyu kısa keselim mi? Yok, kesmeyelim. Ne yapalım bu videoda? Bak, glowstone'ları şöyle koyarak bir glowstone elde ediyorsunuz. Şöyle bir tavana asalım. Ha, ben yukarıyı doldurmamıştım değil mi? Onları da şöyle yapalım. Yukarıyı glowstone'u dolduralım. Hocamı kıralım. Cidden güzel olur. Ee, şöyle. Evde ne var mesela arkadaşlar? Buzdolabı var. İşte söylemeyeyim. İşte banyo manyo daha yapmadık. Sinema var. İşte sauna. Sauna yoktu değil mi? Yok, şey var. Hmm. Hani güzel güzel şeyler var böyle. Garajda araba bile var. Ama dandik bir araba. Yapamadık. Ama elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Ama güzel oldu. Daha bitmedi. Çalışıyoruz. onuncu bölüm falan olur. Onlar iron set mi? Yok. Ne yapalım? Ben en iyisi burada videoyu kapatayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O da zaten ev olur. Video gecikirse kusura bakmayın. Dediğim gibi ee, videoyla ilgilenemiyorum. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Creeper. Hmm, nasıl alacağız? Diamond kılıçlardan. Patlamayın beyler. Beyler ben sizi çok severim. Hı. Of, evime girdi. Ee, bir de hmm, heh, tamam öldüler. Ee, bir de bir videoda demişim hani böyle ok atarlar mok atarlar. Şimdi onları kıracağım. Altıncı video pardon. Bir video dedim. Ee, şöyle yapacağım. Niye olmuyor lan? Ha, pişirmem lazım mı? Ee, gidin beyler. Bir de bize yarım saat taş pişirtiyorlar beyler yani. Oyun böyle bir şey. Haba haba haba. Şey döndük la. Zombi pigman'a döndük. Ses çıkarıyorlar. Cidden hani öyle. Habi habi. Benim sesler bozuk, yoksa gösterirdim. Ee, taş ısıtalım biraz. Videoda ne yapacağım başka arkadaşlar? Sand ısıtalım. Burası ne? Ee, burası benim barınma evim diyelim. Öyle bir şey, dandik. Ee, videoyu kapatıp zaten şimdi oyundan çıkıp P C'den de çıkacağım. Çünkü çok sıkıldım. Bir şey yapamıyorum abi. Skype'e giriyorum, Engin düşüyor. Şeye giriyorum. Ee, evet. Bu bir dakika. Ne yapacağım ben buldum.
E benle kayıtlı değil mi arkadaş? Şunu. Oha. Cidden oha. Gelin lan namussuzlar la. La ben sizin gibilerle çok savaştım la. Şey bir de oynuyoruz arkadaşlar. Oynuyorum. V V N Craft. Belki onu çekerim. O iron mı düştü? Güzel. Tamam. Bedavadan iron. Ee, V V N Craft ne? Bir class seçiyorsunuz. İşte ne bileyim Warrior, Mage falan. Ben Mage kastım. Ve yeni bir e, şeyle arkadaşın premiumuyla girip kendime şey kasarım. Başka bir istediğiniz tekrar baştan Mage kasarım. Oyunu biliyorum. Hani Minecraft zaten. V V N Craft. Ee, işimize yarayacak gibi mi geliyor? Bir dakika, kaç dakika olmuş diyor. on sekiz dakika, tamam. Enderman niye dışarıda dola... Bir dakika. İyisi mi? Normal olun. Ben diyorum neden Enderman göremiyoruz? Ee, iyisi de Enderman göremezsiniz arkadaşlar. Enderman'ı nasıl alırsınız? Pumpkin'imde yok ya. Bakın Enderman gözüne bakmayın. Gözüne sakın bakma. Öh. Geliyor namussuzun torunu. Kaçtı. Öldü mü? Öldü de bir şey çıkmadı be. Böyle talihsizlik mi var? İşte o böyle ışınlanıyor. Cart curt haber böyle diyor. Kılıçsızsanız benim gibi işte böyle diamond kılıcınız yoksa, cartınız yoksa, curtunuz yoksa. Kaçın. Bir dakika. Ha, o oranın altına girmiş. Haber haber diye şunları şey yapacağım. M C S ikide biz bunu hep yapıyoruz. K S. Canının çoğunu şey götürdü. Abi. O Aa, normal bu olmuş. Namussuz. Namussuz. Creeper'a neden böyle vurdum ben de bilmiyorum. Boş boş ok israfı. Hmm, sabah oldu. Sabah. Uyanınca. Neyse. Ee, bakın şimdi dur bir şey göstereceğim. Bu tabii ki de size vurur. Şu skeleton. Ondan kaçacağım çünkü. Spider'ın bakın yanına gidiyorum. Hello kitty, kitty kitty, hello. Bakın bir şey yapmıyor. Ama böyle hello dediğiniz zaman böyle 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 üstünüze üstünüze. Vur bakayım yavrum. Vur bakayım. Ha, vursan oğlum. Geri zekalı ya. Neyse. Hmm. O ok düştü. Creeper. Bakın kazma işte. Bende lag var. Ben o yüzden böyleyim.
Patladı. İşte böyle patlıyor. Böyle actionlar yaratıyor falan. Video bu arkadaşlar. Sonuna doğru cıvı diş. E, kusura bakmayın. O yirmi bir dakika olmuş. Bir de bunun render upload'u var. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yani subs olmayı unutmayın. Ee, yeni seri istiyorsanız yorumlarda yazın. Ee, ne bileyim işte Black Mesa, Bully Scholarship Education, ee, ondan sonra ne bileyim Cart, Curt, Terraria işte. Ya bana oyun söyleyin, ne olursa hani indiririm. L F iki zaten çekeceğiz mi bilmiyorum hani. Kaç gündür zaten duyuru çekiyoruz anca. Ee, güzel olur. Hadi iyi günler. Kendinize iyi bakın. Kapatıyorum. Kapattım. Güle güle. Abone olun.